Sadece ortadaki kartları seçerek Umutcan kardeşimle bir üçlü çekilişle oyun atacağız. Hadi bakalım. Sadece ortadaki kartları seçeceğim ben. O seçsin istediği gibi. Bakalım ne olacak, alabilecek miyiz? Kartlar da şu anda bilmiyorum. Balıkçı geldi, sevmeyiz. Mini Pekka tamam olur. Atak kartım da var. Goblinler. İyi, fena değil. Elektro ejderha falan bize yakışmıyor ama. Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Bir saat seçiyor hadi be. Ne düşünüyorsun bu kadar? Şöyle bir atalım. Goblinlerle başlayalım. Oo baba, adam fırın almış ya. Adam fırın almış. Fırın. Atladı biri bir de. O ne lan? Dayı o ne alaka ya? Balık çek onu. Vur lan mini Pekka. Aslanım benim be. Burada. Şimdi son saniye atacağım. Bir şey atarsam iksirim az kalır görür falan diye. Hafif hasar yedik de <laughs> sorun yok. Şu arkadan sağdan fırını bıraktı da bir roket çaksam şöyle. Hadi at. Oo. Şöyle bir roket. LeBron James geliyor. Bam. Şimdi bizim o cellatı da atabilirdik aslında ha. Cellatı unuttuk. Neyse sorun değil. Şöyle onun önüne kraliyet devini bırakacak zaten. Tamam, devamında alırız bence o kuleyi. Hadi. Ne atacak? Yetmez. Tamam, aldık orayı. <laughs> Evet. Güzel. Koçbaşıyla çıkalım. Şöyle bir roket sallayasım var da. Tamam. Güzel. Güzel savundu. Şimdi şunu şuraya atacağım. Bir anda kraliyet devi bırakacak çünkü. Arkadan geliyor. Reisim ya. Topla sen oraya kartlarını. Hepsine beraber atabilirdik de cellatı kessek yeter. Onu da orada öldürdük zaten. O bizi çok bozuyor ya. Şöyle. Tamam, kuleyi vermedik galiba, kazandık. İyi oyundu diyelim. Al sana roket.